Of, canım çok sıkılıyor be. Ne yapsam acaba? Bence televizyon izleyeyim. Abi, yemekleri sen mi yedin? Doğruyu söyle. He? Kardeşim, yemekleri ben yedim. Ne oldu şimdi he? Oğlum, bunun için adam mı dövülür?
Oğlum, öleceksin lan. Çiğ köfteyi nasıl yedin oğlum? Seni öldüreceğim oğlum. Benden kaçamayacaksın. Senin ben geçmişinin sülalenin de buraya geleceksin oğlum. Sen kimsin lan?
Bak kardeşim, öyle yaratığa dönüşerek beni korkutamazsın lan. Sen bana ne yapacaksın ki he? Willem. Ben senin abinim.
Oğlum, görüşürüz amigo. Bu otistikten kurtuldum ama.
Tebrik ederim çocuklar. Sonunda uzaya çıkmayı başardınız.
Başardık ya. Hepinize helal olsun arkadaşlar. İyi iş çıkardık.
Yalnız aranızdan iki kişi buradaki amacının farklı olduğunu fark ettim. Bu kişiler...
Lanet olsun, ses gidip geliyor.
Hocam sesiniz gelmiyor. Lütfen bir daha söyleyin.
Hayda, sesi tamamen gitti. Bunu kontrol etmemiz lazım.
Bu ses de ne?
Ananı!
Bu da kim böyle?
Bilmiyorum ama camı açıp kim olduğunu öğrenelim.
Ablam sen salak mısın? Burada pencere mi var? Ne yaşıyorsunuz?
Sen kimsin yabancı?
Merhaba arkadaşlar, ben Foxy. Acaba sizde zeytinyağı var mı? Bak çok önemli.
Bir bakayım var mı?
Abla, DS abi sana uçan tekme mi attı? Kafan niye bu kadar mal? He?
O zaman buraya nasıl geldin yabancı?
Godzilla'ya benzeyen yaratık beni buraya fırlattığı için buraya geldim. Yani bu kadar bir şey yani, şimdi ne bileyim ben.
Buradaki işimiz bittikten sonra seni dünyaya bırakabiliriz.
Oo, çok güzel olur mesela. Beni bırakın da arkadaşımı bir güzel döveyim.
O zaman aramıza hoş geldin dostum. Bize yardım eder misin?
Tamam, yardım edelim de ne yapacağımı söyleyin de ona göre yapayım.
İlk olarak kimliklerimizi okutup uzaya çöplerimizi atıp gemimizin ana çekirdeğine yedek güç bağlamamız gerekiyor.
Herkes birbirine yardım etsin diye ikişerli gruplara ayrılmayı düşünüyoruz.
Kardeşim ben şimdi maviden başka kimseyle arkadaş olmam. Hadi görüşürüz kardeşim.
Anlaştık kanka.
Alo, sesim geliyor mu? Alo.
Sesin geliyor da kardeşim bize oradan bir tane çiğ köfte lütfen. Çiğ köfte.
Ne çayı be adam? Sen kimsin?
Oo Cumali abim benim. Bize oradan bir tane çay getir bakayım.
Ben çaycı değilim ulan. Dünyadan iletişim kuruyorum.
Tamam o zaman abi Tiki'ye söyle de o bana yardım etsin yani. Ona haber ver de gelsin beni kurtarsın yani. Ve en sevdiğim Tiki yani.
Kişişim ya. Saçma sapan konuşma. Bak işine.
Yapıyoruz orman maymunu seni. Şimdi ne yapacağımı anlamadım kardeş. Anlatır mısın burada ne olacağını?
Kanka, kabloları kontrol ediyoruz işte. Bak bakayım sorun var mı?
Şimdi sunu yapayım bir güzel. Hop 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 yapalım sunu. <laughs> Arkamı sana emanet ettim. Bir şey yaparsan vallahi seni 10 kere anlasın, anladın mı?
Rahat ol kanka. Ben buradayım. Sorun olmaz.
Kardeşim burada sorun filan yok. Beni mi kandırıyorsun lan mavi totoz?
Sanırım sarı kablo kopmuş gibi.
Nasıl? Hemen bakayım o zaman.
Senin ananın...
Arkadaşlar sarıyı ölmüş buldum.
Bunu kim yapmış olabilir ki?
Vallahi bana bakmayın. Biz mavi ile birlikte kablo takıyorduk. Bu kadar basit.
Sarının yanında kim var diyor. Ben vardım ama tuvalete gitmiştim.
Bu bahane bana inandırıcı gelmedi.
Haklısın. Atalım gitsin.
Hayır, ben değilim diyorum size.
Konuşma, sen fıklıyı savurdun. Konuşma.
Savunmadım.
Çıkar göster.
Yeter ulan.
Kimse elimde bu bıçak varken beni gemiden atamaz.
Allah Allah, yok ya. Ulan sen de bir. Ayda şimdi ne yapacağız oğlum? Biz ne yapacağız?
Tabii ki görevlerimizi yapmaya devam edeceğiz.
Tamam o zaman gidelim kardeşim. Tamam mı dostum?
Bu sefer ben onunla gideceğim. 5 dakika sonra burada buluşalım. Sen de yedek gücü kontrol et, olur mu?
Tamam ya, yaparız kardeşim.
Hadi bitirip gidelim şu lanet olası yerden.
Bak kardeşim, bu bilgisayarda çok önemli şeyler var. Bakalım mı? Hadi seninle birazcık bir şeyler izleyip yemek yiyeliz. Tamam mı kardeşim? Bak seni çok sevdim kırmızılı. Ne oluyor lan? Ses geliyor. Birisi arıyor. Hemen açalım. Kimmiş bu?
Foxy abi neredesin? Seni çok özledik. Nereye gittin Foxy abi? Seni çok seviyorum.
Lan sen kimsin oğlum? He? Kimsin lan sen? Necisin lan oğlum? Seni bak döverim.
Ayıplık yapıyorsun. Ben de senin manitasıyım. Beni nasıl tanımadın Foxy abi?
Oo yenge, ne yapıyorsun? Oo, isim bitti mi Kattas?
Evet,
Oo Kattas, ne yaptın? O ne lan? Elini mi kestin? Ne oldu? Ketçap mı? Ne o?
Tamam, bu kadar yeter.
<gasps> O şerefsiz sendin.
Bütün herkesi rahatlıkla öldürebilecekken senin yüzünden bir kişi fazla olduk. Bütün planı alt üst ettin. Seni rahat rahat öldürebilmek için seni en sona bırakmak istedim. Adios. <laughs> Yeter. Artık ölmeye hazırlan.
Nasıl yani? Kefen mi getireyim? Ne istiyorsun Kattas?
Hayır seni aptal. Artık yolun sonuna geldin. Demek birazdan iki kişi öldüreceğim. <laughs>
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni, koyarım oğlum. Fenalık geçiriyorum lan. Harbi evde değilim lan. Daha demin evdeydim.
DJ Ferdi Özkan.
Benim anlamadığım bir şey var. Bu kim abi? Kim bu? Gördüğün kişi katili öldüren masum kişi ama nasıl hayata geri döndü? Ama bir tane masum kişi katili öldüremez ki. Bu çok anlamsız. Bak Willem, iki tane katil vardı. Bir tanesini yolladık. Öbürünü bu öldürdü. Bu kırmızılı da hileli katil. Hile açmış.
So if you don't want the killers to win, the most logical thing to do is to kill them.
Nece konuşuyorsun oğlum he? Küfür mü ettin? Oğlum bu bildiğin kafayı yemiş lan. Oha. Oğlum sen ne yapıyorsun, deli misin? Abi bu gerizekalı bence.
Çiğ köfte gücü. Oğlum senin işin bitti. Buraya gel lan. Oğlum seni yok ettim, öleceksin lan. Çocuklar için sansür.
Sonunda eve geldik yani. Çok yorulmuştum. Seninle konuşmuyorum abi. Sana küstüm. He, ben gidiyorum. Ne yapıyorsan yap. He. Oğlum buna ne oldu ki? Ben bir şey anlamadım valla.